Covid-3 testinin 4. sorusunu şimdi birlikte yapacağız arkadaşlar. Burada böylece bazı özellikleri hatırlama şansı bulacağız. İki iç açıortay arasında kalan açıya dikkat edin bakın burada gençler. Ona biz alfa demişiz. Alfa hangi bağıntıyla bulunuyormuş? 90 artı A bölü 2 bağıntısıyla. A açısı neresidir? Buradaki tepe açısı. İkinci şekilde de arkadaşlar iki dış açıortay arasında kalan açıya biz alfa dedik. İki dış açıortay arasında kalan açı da yani alfa da nasıl bulunuyormuş? 90 eksi A bölü 2 bağıntısıyla. Üçüncü şekilde bizim sorumuzu ilgilendiren şekil gençler. Bir iç açıortayla bir dış açıortay arasında kalan açı da iç açıortayın bulunduğu üçgenin tepe açısının yarısıymış. Yani A bölü 2'ymiş gençler. O zaman sorumuza dönecek olursak bakın bir iç açıortayla bir dış açıortay arasındaki açıdan mı bahsetmiş soru olarak? Burası 100 ise o zaman bu onun yarısı olacak. Cevabımız 50'dir diyebiliriz. Yani cevap Ceyhan'dır gençler.